Sevgili dinleyiciler, Ahmet Hakan'ın yazısının özeti ve yazısında neler diyor dinleyelim bakalım. Bu yazıda C H P'nin yerinde olunsa TÜSİAD'a neden susmaları gerektiği söyleniyor. TÜSİAD'ın konuşmasının hükümete koz verdiği, geçmişteki kirli geçmişleri nedeniyle güvenilir bulunmadıkları ve ana muhalefet gibi konuştuklarında C H P ile aralarında bir fark kalmadığı vurgulanıyor. Ayrıca TÜSİAD, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras'a başlatılan soruşturma ele alınıyor ve bu soruşturmadan bir şey çıkmayacağı belirtiliyor. Geçelim yazıya. Ben C H P'nin yerinde olsam TÜSİAD'a şunları söylerim. Senin susman konuşmandan daha hayırlı. Çünkü sen konuştuğun zaman hükümetin eline bakın bakın milleti sömüren para babaları nasıl da bize karşılar gibi enfes bir koz veriyorsun. Senin konuşman hükümete şahane bir pas oluyor. O nedenle sus istersen. Geçmişte hükümetler kurup hükümetler devirmiş bir örgütsün. Şu ana kadar bu kirli geçmişinle hesaplaşmadın. En küçük bir nedametin yok. Bu nedenle itirazlarının haklılığı ya da haksızlığına pek bakılmıyor. Bunların mutlak bir hesabı vardır deniliyor. İşin en kötü tarafı, bu hesaba ben de ortak oluyorum. O nedenle sussan çok daha iyi edersin. Sen bu iktidara ana muhalefet partisinin dili ve üslubuyla itiraz edince seninle benim aramda hiç fark kalmıyor. Bu durum aramızda gizli bir mütabakat olduğu algısına neden oluyor. Sanki ben iktidara gelince sana gün doğacakmış gibi bir algı. Sanki ben para babalarının iktidarını kuracakmışım gibi bir algı. O nedenle çok rica ederim sus. Senin dile getirdiğin itirazlar benim sabah akşam haykırdığım gerçeklerdir. Ama ne hikmetse benim sabah akşam haykırdığım bu gerçekleri senin dile getirmen iktidara moral motivasyon sağlıyor. Sen konuştuğunda iktidarı yıpratmış olmuyorsun. Tam tersine iktidara müthiş bir enerji yüklemiş oluyorsun. Ne olur sus. Uzun süre konuşmadın. Günler, haftalar, aylar, yıllar geçti, hep sustun. Sonra aniden konuştun. Özellikle topluma neden uzun süre sustuğunu açıklama zahmetine bile girmedin. Çünkü senin oy almak, halka hesap vermek, halkı ikna etmek gibi bir derdin yok. Ama bu dertlerin tümü bende var. O nedenle sus. Lütfen sus. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras'a soruşturma başlatılmış. Gerekçe yargıya telkin ve yönlendirme içerikli ifadelerin kullanılması, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs. Bu soruşturmadan bir şey çıkmaz. Çünkü Ömer Aras yaptığı konuşmada önlemini almıştı. Seçilmiş belediye başkanları görevden alınıyor, kayyum atanıyor, gazeteciler tutuklanıyor, teğmenler ihraç ediliyor dedikten hemen sonra şöyle demişti Aras. Bu olaylarda suç vardır ya da yoktur diyemeyiz. Ancak kısa sürede arka arkaya gelen bu olaylar endişe yaratıyor ve güveni sarsıyor. İddia ediyorum Aras bu cümleye tutunarak kendini kurtarmaya çalışacaktır.